Arkadaşlar bugün de yine Brawl Stars videomuzda izlemeyi unutmayın. Ne videosu derseniz. Bu, bu kulüp benim. Ee, diğer kulübü kapattım, gelin. Ee, bekleyin ya şuna. Ee, videomu izleyin. Diğer video P E S videosu. Arkadaşlar uzun zamandan beri girmedim. Uzun zaman diyeyim de daha dün ama bir tek o gün girdim. Hadi o zaman başlayalım. Biz ücretsiz şeyleri severiz mi? Ya o kadar da değil, ona gerek yok almaya. Arkadaşlar başlayalım. Birkaç el oynayalım. Ve kapatalım. Bu mu daha fazla eğlenceli yoksa P E S mi? Karakterlerimi göstermeyi unuttum. Nerede göster göstermeyi unuttum, aynen göstermeyi. Mesela ben şimdi burada şeyi kasıyorum. Bakın izleyin, pat. Aa, pas gel, pas gel, pas gel. Pas gel. Ha, hadi arkadaşlar. Golümüzü atalım. Ha. Şut çektim ben, kaleye girip gol atmadım. Ben öyle birisi değilim. Bakın hepsi orada. Ya. Az kalsın küfür ediyorum. Şimdi bir şeyler falan oluyor. Küfür ediyorum. Çok ezbeyinde. Bazıları zaten herkesi ben yenerim. Siz enayi misiniz? Arkadaşlar ya. Siz enayi misiniz ya? İşte şu an bazı çok kolay. Bu hesabı YouTube'a video atmak için kurdum. Yani YouTube'a video attım hesap. Mesela biz buna yirmi bine kadar gideriz. yirmi binden sonra da artık şey yaparız diye düşünüyorum. Şahsi düşünce. Oh! Aa! Arkadaşlar böyle öldük. Şaka yaptım. Kaybetmedim. Daha yeni başlıyor. Arkadaşlar hepsinin ağzına sıçtı. Aa, aa. Fuck you. Ay şaka yaptım az önce. Arkadaşlar bir şey yok. Sakin olun. Hayır kullanmasın. Ultisini kullandı diye düşünmüştüm Frank. Ve kullandı. Bakın. Buraya geldik ya şimdi. Bak izleyin. Hop. Lan nasıl onu gol atıyor? Nasıl onu gol atıyor ya? Şu anda eğer kendini görseydiniz var ya.
Ya ben böyle şeyin var ya. Çok saçma ya. Gerçekten böyle bir tane küçük karakter de zaten yeni gelmiş. Onda sinir oldum. O nasıl bir tane karakter? Bir bazıları para yatırıp o karakteri de almışlar şimdiden. Hile ya. Ya şerefsizler. Hoppa. Aa! Ya, ya daha onu bile öldüremiyorsun ya.
Another life saved. Don't mess with the whistle.
Tamam arkadaşlar. Tarayla zaten diğerlerin hepsi bende. Neyse. Ya. Tarayı öldüremedik ya. Baba. Lan alamadım ya. Ben böyle şekili. Pat. Yine şut çektim ha. Kaleye girme.
Resuscitation is my
Çakma pro hesabının adını koymamın sebebi şey. Diğer hesabımla proyum, bu hesabımla çakma proyum. Hani daha az ya kupası o yüzden. Lan ha bana o sarı topu atan var ya. Ben ta ben ta ya öldüremedim ya. Zaten şu mal yüzünden az önce gol yedim. Mal ya. Bak geliyor ya bu. Sen var ya. Git ya. Ağzına sıçacağım. Arkadaşlar şu an.
I just wanted to help.
Hadi. Neyse benim ultim var. Değil mi var? Var mı? Var. Gol atamaları imkansız çünkü ultim var. Biraz sandım ki ultimi yanlışlıkla kullandım diye. Ya lan ya ben onu nasıl öldüremedim? Ya bu zaman şu an çok hoş. Neyse. Ağzına o artı zamanla hadi at. Hadi ilerle. Hadi seni koruyorum. Hadi ben senin yapacağın şeyin ya. Aa. Gol attım. Attım lan sonunda. dokuz öldürme beş ölme. Sonunda ya sonunda.
Let the saving begin.
Şunu oynayalım. Azıcık Mega Kumbara oynayalım. Mega Kumbara katkı yapalım. kırk kulüp zaferi, kulüp ne lan kulüp. Zafer. Bir el oynayalım. Sonra şey devam edelim. Bir el oynamamız, bir el kazanmam yeterli. Edgar alalım. Crow da alabiliriz. Yani burada Edgar alınmazdı ama Buzz da alabilirdi. Perli de güzeldi aslında. Yani şu hoparlörde bir şey var. Pardon az önce kullanıcı sesinden de bunları alırsın. Bunlar her ihtimal karşı. Bunlar bizim gibi güçlerimiz. Ben bunları yedim. Az önce keşke Poco'yu alabilseydim ya. Baba Gangnam Style. Eğer o beni o sıra öldürseydi var ya, çok kötü olurdu. Kulaklarınızı kapatın bir deprem. Çocuklar için. Aa, hadi onu öl- sen öldürme, onu sen öldürme. Ya onu sen öldürme ya. Ben onu öldürecektim. Edgar'la çok iyi oynadık, helal bize. Mega Kumbara'yı zaten kazandık. Yani demek artı altı neden gelmiyor? Bu kırk defa oyna diyor ya bana, başka isteği. Arkadaşlar şeyime gelin. Bu ne? Arkadaşlar bir gelin. Klanıma beraber yapalım. Klanıma ilk gelen kişi başkan yardımcısı, ikinci gelen kişi başkan yardımcısı, üç, dört, beş, altı onlarda kıdemli üye olarak yapacağım. Haberiniz olsun.
Stand back. Trained professional here.
Aa, mallar mallar mallar. Ha, o top neden benim ayağıma geldi ya? Ultimi kullanmıyorum. Ben kullanmışım.
I dive, people stay alive.
Ya şu Allah'ın işine bakar mısın ya? Şuradan Jessie'nin üstüne atlasak öldürür müyüz? Yedik bile. Ya it ya. Charlie. Lan nasıl oradan gol olmadı?
And remember to stay hydrated.
Bot oynuyor şu an. Keşke öldürmeseydim. Yani ama öldürdüğünden dolayı. Aman öldürdü. Suç bende değil ki. At bana, pas at. Ha, pas atsana. Pas at. Adam bakın bana şu anda pas atmıyor diyor var. Fena kötü. Sinirlendim ha. At artık ona. At bir boku da at ya. Var sen at be Edgar. I don't. Şey izlediniz mi? Mert Canbar canlı yayın açmıştı. Bira içiyordu. Yani öyle adamı kötülemiyorum. Yani de. Acaba izlediniz mi? Şut çekecek. Şut çekecek. Neyse yenildik. Ödülleri açıp bir el daha oynadıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Abone, like ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dediğim gibi şeye gelin. Takıma hemen yapacağım. Hatta sizle beraber de video çekeriz. Çünkü bu kanal ileride sizlerin sayesinde çok fazla büyüyecek. Bakın hepsi zaten burada öldü. Üçünü de ben mi öldürdüm? At bana. Bak sen şu malları. Oha attı. Çünkü oradakiler bana daldı o sıra değil mi? Orayı izleyelim. Orayı izleyelim. Ben. At bana at. Bana at. Ya bana at ya. Attırmam ki ben onu sana. Ya beni öldürmeyin. Öldürmeyin ya. Ya bu malların hepsi bana alıyorlar ya. Arkadaşlar bu maç çok hızlı bitti. O zaman bir el daha. Bir el daha oynayalım. Bakalım o maç nasıl bitecek. Bu maçın zevkini alamamışsınızdır yani az önce. Mortis var. İnşallah Mortis kötü oynuyordur. Mortis arkadan geliyormuş. Ama burada baz olduğunu da kaçtı. Aa, Frank gidiyor ya. Lan çıkamadık. Frank'ın oradan gittiğini görmesen. Şu Mortis bir ölsün gebersin. At ileri at. Vur. At ona. At gel bana. Gel bana gel. Gel.
Çilli de horozu, kar beyazı, rozumu kaçırdılar. Ya öldürecektim ben onu ya. Atmasana. Hasta ya. Ben sen gidip orada pas atayım. Sen git itlik yap. Bazı da bu el mükemmel ötesi güzel oynadı. Ya. Bana pas atın. Oha, şeyliği azmış. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı da unutmayınız. Ve yorumlar. Bir de eğlenip eğlenmediğinizi yazın, söyleyin. Onlardan da haberdar olalım. Bir de size bir şey göstermek istiyorum. Şu yeni karakteri. Eğitim alan. Şunu da size göstereyim ve videoyu kapatalım. Şimdi bunu yorumlayacağız. Oha, zaten ultisi geliyormuş. Ultisi zaten. Oha, basılı tutabiliyoruz ha. Mesela ben bunu buraya attığım zaman ne olur? Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bakın. Lan yanlışlıkla yaptım. Heh. Böyle yapınca daha hızlı gidiyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın. Bye.